Ben neden hiç düzgün insanlarla karşılaşmıyorum? Ben bir gün olsun ya, bir gün mantıklı bir insanla karşılaşamayacak mıyım ya? Ben gerçekten artık mantıklı bir insanla karşılaşmak istiyorum. Ben çok mantıklı olduğum için değil ha. İstiyorum ya. Niye, niye bu kadar gerizekalı? İnsanlar neden bu kadar gerizekalı? Aha, çekiyorum. Hatta şuraya da koyabiliriz ya. Rüstem Hoca ile kahvaltı yapmaya geldim.
Orası <clears throat> özellikle yazın son zamanlarda olmadığı kadar bir de su sıkıntısı var. Ağustos ayının ortasından itibaren baya baya o sahillerin hepsi su sıkıntısı çekiyor.
Çekiyorum.
Ne hocam? Atayım hocam.
Şerife benim için geldi sırf. <laughs> Hocam siz de el sallayın. Şimdi Beştigil'le beraber hep beraber kahvaltı yaptık. Şu an saçlarım böyle gözüküyor. Ama benim aşırı derecede bu aralar bir kızıl olma isteğim var. Ve nedenini bilmiyorum. Ama aşırı derecede bu isteğimi geçirmem gerekiyor. Yoksa saçımı direkt kızıl yapacağım.
Dediği zaman çalıştırıyoruz. Birinci vites, el freni indirdik. Sol sinyal yaptık. Tabii emniyet kemerimizi takıyoruz. Ön panele baktım. Sadece sol yanıyor. Kırmızı yanmıyorsa aynaya bakıyorsun, tertemizse çıkıyorsun.
Konserdeki o kaybolan rujumu buradan mı almıştık? Aşırı güzel değil miydi o ruj ya? Buna baksak mıydı ki? Giyersin diye düşünüyorum ya. Annem artık bıktı şoförlüğümü yapmaktan. Artık yurda bir yerleşeyim istiyor annem.
Bir atayım istiyorum senin ya.
<laughs> Ay, sanırım bunu alacağım. Bilmiyorum. Ama rengi aşırı derecede hoşuma gitti. Normalde şu orta boyunu alacaktım ama bu bin beş yüz, bu bin yedi yüz. Yani bunu almam daha mantıklı geliyor şu an. Bir tane de şey alacağım. E, kumaş şeklinde alacağım. Ünlü alışveriş zormuş. Yurt ihtiyaçlarımı yazıyorum. Doğrayın lan. <laughs> Aferin, aferin. Ee, şunun, şuna bakın şuna. Aşırı. Kızlar bize geldiler ve pizza yapıyoruz hep beraber. Ben de bir markete uğrayıp geleceğim çünkü almam gereken bir şey vardı.
Ee, aşırı seviyoruz pizza günlerini. Gerçekten yılda bir defa kesin biz de toplanıp pizza yapıyoruz kızlarla. Ve bizim için inanılmaz bir aktivite oluyor. Böyle toplu arkadaş grubunuz falan varsa birinin evinde toplanıp pizza yapabilirsiniz. O ev bizim evimiz oluyor. Ve e, sabah sufle yaptım kızlara. Hamurumu da açtım. Şimdi onlar pizza yaparken hemen bir de kargom gelmiş. Aşırı merak ediyorum aldığım botu. Bot aldım ters. Size de göstereceğim zaten onu sonra. Ee, sabah modum çok düşüktü ama ehliyet dersim çok güzel geçti. Bir de kızlar geldi ya şimdi. Keyfim yerine geldi yani. Ah ah ah.
Hepsini koy hemen.
Kanka bol malzemesi olsun ben.
Tamam dur. Biber eklemesem.
Aynen.
<laughs>
Kanka biz nerede yiyeceğiz Aybüke?
Hepsini koy.
Neyse bu da bibersiz olur.
Ayarlayalım.
Balkonda mı yiyeceğiz kanka?
Arkada da yiyebilir. Burada yiyelim
Kanka
Burada
isterseniz ya.
arkada mı yiyelim?
aynen.
Burada Okey.
Burada yiyelim.
Ön tarafta yiyoruz yani değil mi?
Kanka bardak götüreceğiz zaten. Başka bir şey götürmeyeceğiz.
Başka ne götüreceğiz?
Kanka zaten aç kalmayız büyük ihtimalle ya. Bu da bibersiz ya. Okey olur diye düşünüyorum ben.
Kanka biberli de yeriz bence.
Kanka bence biber... Kanka biberle yenilmeyecek derecede değil. Ben çok zannettim de çok o kadar değil. Yani şey gibi olmuş kanka, soslu gibi olmuş.
Zeytin eklemek istiyor musun? Şu kaşarı
Çok hafif
Ben az önce
ekleyelim.
ekleyelim bence birkaç tane.
düşen biberi yiyeyim dedim. Tek biber yedim yani.
Yer misin?
Düşen biberleri ağzıma attım.
He.
Hoş değildi. Halbuki başka ayarlanacak bir şey yok değil mi kanka?
Kanka bir şey diyeceğim.
Yok kanka.
Şu kapaktaki hamur var ya, onu ona koy bence kurumasın.
Ko kolamız da zaten.
Onu da ecine eve...
Pizzalarımız çıktı ama biberlerimiz biraz acı olduğu için e, bir tık hüsran.
Olsun be, acılara da acılara da alışırsın kanka.
Ama bu da acılı oldu. Evet. Tamam tamam. <laughs> Kanka bu.
Bir dakika.
Ya.
Kanka yemin ediyorum çok acı.
Bana gelmedi. Kanka ya.
Bana geldi.
Biber gelsin ağzına sıçıyorsun.
İnşallah sadece biraz acıdır biberi.
Kanka.
Acı.
Meksika soslu burger gibi olmuş.
<laughs>
Pizzası da çıktı. Elif, Elif artık Apple'ın sponsoru değil misin kanka?
Aa evet.
<laughs> Kalpli. Ama bu sefer kalbi biraz bozuk olmuş Nisa'cığım. Bunu da çok iyi ayarlayabildiğini söyleyemeyeceğim.
Abi ilk yaptığımda çok profesyonel.
Ön, geçen yılki kalpli bayağı iyiydi.
Kanka o çok güzeldi.
Bayağı iyi. Kıza hazırlanmacı. Sadece Elif gözüküyor. <laughs>
Yok. Tamam. Okey ben de çekerim.
Evet, ağzınıza soktuğuma göre. <laughs>
Geliyor, çıldıracağım.
Kanka ben telefonu şuraya koyayım.
Tamam.
Bir, iki,
iki, üç. Bir dakika.
Bekle.
Bir dakika.
one, two,
Bir, iki.
Ay bir dakika. Bir dakika. Bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas. Aha ben oturuyorum. <laughs>
Tek.
Da yer yapar ama ben gelirsem onu hep kaparım. Hani çağırdım kızlar neredeler Osman?
Kül tablası alalım o zaman.
Aynen ben içeriden şimdi geçerim.
Hmm.
Hmm. <laughs> Sen bir ne kadınısın Elif?
Ice Americano.
Kanka bana gelene bak.
Ice Americano. Sen ne, sen ne kadınısın?
Salak. Ice Americano.
Siz gerçekten
Ne, ne, ne laf edecektin?
çok benziyorsunuz diyecektim. Sen ne kadınsın?
Ben latte insanıyım.
Karamel macchiato.
Macchiato falan içemem yani.
Oh oh oh.
Şey yok.
Yok yönetim kurulu toplanacakmış da konuşacaklarmış da biz ne
Ve
Ve bize o yıl onur belgesi vermemişler.
yapacaklarını falan. Evet.
ve hayır o dönem ya çok saçma mesela. Bunu söylüyorlardı, biz gülmeye başlıyorduk. Yani bir insan niye bunun için şey olur ki?
O kadar saçma.
Evet, okey sanırım şu an ya.
Evet kanka ben de şu anda.
Tamam.
Gel kanka.
Okey. Sude çantasının içini boşalttığı için ona bir tık güvenim.
Başlattı.
Tamam, şu an başladı zaten.
Tamam şimdi sen Aybüke bir konuşma yap kanka.
Şimdi hiçbiriniz hoş gelmediniz. <laughs> Şimdi biz burada size dokuzuncu sınıf anılarımızı ve tavsiyelerimizi vereceğiz.
Tavsiye, opsiyonel.
Sanmıyorum ya.
Yani hatalarımızdan ders çıkardıklarımızı falan söyleyeceğiz bence.
Hatalarımızdan.
Hatalarımdan.
Hatalarımızdan.
<laughs>
<laughs> Birden, birden fazla.
Öyle yani.
O gün çok kötü bir şey olmuştu, ağlıyordum evet.
Hatırlıyorum, ben de hatırlıyorum.
Ben hiç hatırlamıyorum o günleri.
Beni Nisa'yla ilk karşılaştığımızda Nisa'yla biz birbirimizden haz etmediğimizden eminim.
Sen nefret etmiştin.
Hatta Nisa şöyle bakmıştı.
Şöyle.
Sonra ben de bu kızın kim diye ve niye Elif'in yanında oturuyor diye bakmıştım. Çünkü Elif'le biz ortaokuldan arkadaştık. Öyle. Ee, Aybüke de aramıza anlatır mısın? Biz sıra olduk, biz arkadaş olduk.
Aynen. Şimdi bunlar hep beraber e, kantine doğru gidiyorlardı. Hatırlıyorsunuz değil mi?
Kanka
Bu arada ilk
Okulun
ve çok
gün yani.
girişinde.
randomdu kanka. Çok böyle random
Ve ilk gün
Evet.
birleşilmişti yani.
anladın mı?
Sonra ben de tabii salak gibi gelmişim okula. Hiç hatırlamıyorum ne giydiğimi falan. Bence ne giydiğinin bir önemi yok ama böyle aşırı açık falan böyle süslenmeye gerek yok lisenin ilk günü.
Ben hatırlıyorum. Kanka ben ben çok süslüydüm. Ben file çorap giymiştim.
Of evet, sen o tanışma günü çok
Ben file çorap giymiştim. Üzerime crop giymiştim.
Kanka zaten Nisa ilk günden dikkatleri çekmişti.
Evet.
Crop giymiştim. Altımda siyah dar kot vardı. File çorap giymiştim.
Al işte.
Ben elbise giymişim hem de bütü kareli. Hem de kaftan. Hani böyle
Ay ne giydiğimi hiç hatırlamıyorum.
Ben hiç hatırlamıyorum.
kanka benimkini hatırlıyorsun değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Ben hatırladım.
Ben hatırlıyorum.
Ben lacivert uzun kanka iki tane kız vardı böyle üstünde Esra'dan aldım beyaz bir bluz. Hatırlıyor musun?
Ben onu hatırlıyorum kanka. İlk günü hatırlıyorum.
Onu giymiştim ben.
Halbuki ilk günü hatırlıyorum ben.
Tamam sen o tanışma şeyini anlat evet.
Sonra ben bunların peşinden gittim. İşte bunlar beraber grup olmuşlar artık. Yürüyorlar kantine doğru. Ben de gittim. Merhaba, ben de sizinle takılabilir miyim dedim.
Arkadaş olabilir miyim dedim kanka.
Arkadaş olabilir miyim dedim. Takılmak kelimesi daha bende gelişmemiş o sırada.
Sizinle arkadaş olabilir miyim dedi.
Yok öyle bir kelime.
Tek bildiği arkadaş olmak.
Sonra arkadaş olabilir miyim dedim.
Sonra biz de tamam dedik, arkadaş olduk.
<laughs> Evet.
Hiç sorgulamadık.
O kadar aslında.
Şok olduğumuzu hatırlıyorum.
Ama kanka ben seni ilk gün sevmiştim. İlk gün gerçekten seni sevmiştim.
Öyle mi? Kanka tek açık kişi senle bendik zaten hani. <laughs>
Evet.
Ya böyle en dikkat çeken açık iki kişi bizdik bence. Zaten
Kanka zaten başka
Kanka orada bizden başka açık yok.
Kanka senin konuşman ve gülüşün acayip dikkat çekiyordu.
var.
Çok sesli gülüyordun.
Hala öyle.
evet ya.
Ve sürekli kanka diye bağırman senin benim
Doğru. Evet.
Ve biz altı kişi okulda bir hafta el ele yürümüştük.
aklımda.
Onu hatırlıyorum kanka. Nereye
El ele.
Kol kola şöyle kanka merdivenlerden ineceğiz, sıkışa sıkışa iniyoruz ama asla kimse kolunu bırakmıyor.
gidersek şöyle gidiyorduk. Şöyleydik.
Mesela zil çalıyor anladın mı? Altı kişi yukarı çıkacak yani tek sıra çık yani.
Aynen öyle.
Soldan inmeye izin yoktu bizde.
Neyin inadı?
Saçma anılardan bahsedeyim. Biz böyle arkadaş olduk ve sonrasında yani ayrılmadık aslında. Çok ütopik bir şey bence.
Bence de.
Ama çok grup içinde çok kavga yaşadık.
Lise kanka çünkü genelde şey diye bir şey var ya, lise grubu direkt ilk arkadaş olduğu gruplar ayrılır ve keser.
Hı hı.
Üniversitedeki gibi bir algı var lisede.
Bize diyorlar ya ikinci dönem siz ayrılırsınız.
Hatta isim vermeyeceğim ama birileri gelip biz de böyleydik ama ikinci dönem ayrılırsın bu arada.
Aynen öyle diyorlardı bize hep. Ya kameranın önüne geç geç.
Ceketim yok.
Geri zekalısın sen.
Yukarıda kaldı benim kot ceketim. Tamam.
Diyor ama diyor nerede diyor, kabinde mi diyor.
Bizim hiçbir dönem bu kadar rahat gezdiğimiz bir an olmamıştır.
Evet, evet. Dinle şu an tıkalı, ona takıntılı.
Neredeyiz şimdi bak ne kadar uzak. Kırıldı kolum kararım. Olmadı tutunamadım.
Buraları bilmiyoruz.
Evet.
Zor.
Zor. Yokluğun sonra koydum acılardan kalbimde. Yoruldumsa yolculuklarda.